I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking that?
Kırkpınar, Edirne Kırkpınar Tarım Fuarı'ndayız ve stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Arkamda Babaeski firması var. Öztürk Tarım Aletleri. Bir Babaeski'den geliyorlar, fuara katılıyorlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Öztürk Tarım Aletlerini kısaca bir tanıyalım. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Uğur Öztürk.
Öztürk Tarım nereden geliyor, fuara nereden katılıyor?
Baba,
Öztürk Tarım hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Babaeski'den katılıyoruz.
Kaç yıllık bir firma, hangi tarım aletleri var?
99 yılından beri biz bu işi yapıyoruz Babaeski'de. Devamlı Çelikel olsun, İlgi Tarım olsun, Dilsizler olsun, Özduman olsun, Üntar olsun bu firmalarla çalışıyoruz.
Son çıkan tarım aletleri hakkında en son model neler var? Kısaca bize onlar hakkında bilgi verir misiniz?
Sürekli teknoloji ilerledikçe zaten her sene yeni bir ürün çıkartıyorlar. Hep makinelerin üstüne eklemeler oluyor. Bunu diyebilirim yani.
Peki Edirne Tarım Fuarı'nı nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha önce bu fuara katılmış mıydınız? Daha öncekilerle bu sene arasında bir kıyaslama yaparsanız bu fuar şu an itibariyle nasıl görüyorsunuz?
Daha önceki fuarlara da katıldım. Şu anlık en yoğun olan burası. Tabii çiftçimizin tam da hasat dönemine denk geldi. Ama geceleri daha yoğun olmasını bekliyoruz.
Peki Öztürk Tarım Aletleri, tarım firmasını diğer firmalardan ayıran özellik ne? Çiftçi neden Öztürk Tarım'ı tercih etsin? Kredi imkanları olsun, fiyatlar olsun, malzemenin kalitesi olsun. Sizi diğer firmalardan ayıran özellik nedir?
Çalıştığımız firmalardır öncelikle. Tabii ki de Ziraat Bankası olsun, armağan vadeli satışlarımız vardır. Sürekli devam ediyordur. Çalıştığımız firmalarda hatasız olmasını, çalışırken makinelerin hiçbir şekilde arıza yapmamasına önem gösteriyoruz. Zaten firmalar bunları devamlı önündedir.
Satış sonrası servis var değil mi yerinde?
Tabii satış sonrası servislik olarak hizmet de vermekteyiz. Zaten makinalarımızın 2 yıl garantisi vardır tüm ürünlerimizin. Öyle diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.